Herkese selamlar Kaptan Po ailesi. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu videoda güzel mi güzel, muhteşem mi muhteşem olaylarla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ufak bir işlem var. Öncelikle arkadaşlar ben videodan önce aldım. Bir tane dorse alıyorsunuz arkadaşlar. Hangi yükü taşımak istediğinize karar vereceğiniz bir dorse. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Serbest çalış, pardon çok özür diliyorum. Buraya geliyorsunuz. Yük piyasası diyorsunuz. Ben şu an Graz'dayım. Burada ne taşımak istiyorum? Bakıyorum. Burada yok benim taşımak istediğim. Şimdi herkes sırtına biliyorsunuz tren dorse kodluyor ya. Yakınımızda nerede var? Rahat gidelim. Buraya arkadaşlar G P S hedefi olarak ayarla diyoruz. Yükümüzü almaya geçeceğiz. Tabii ki de bunu single player'de yapıyoruz. Hızlı yolculuk diyelim. Şurada mıydı? Evet. Ancona'daydı. Ben hemen arkadaşlar yükü alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda yükümü aldım. Şimdi yükü aldıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Oyunu kaydet diyorsunuz. Şu şekilde oyunumuzu kaydediyoruz. Sonra arkadaşlar buradan oyun dosyamızın içine tekrardan Profiles, tabii ki de şu ok aşağı bakacak şekilde en son save'inizi rahat bulmak istiyorsanız ok aşağı bakacak şekilde geliyoruz arkadaşlar. Game dosyamızı kırıyoruz. İçine giriyoruz. En yukarı kısma geçelim. Buraya arkadaşlar my alt my alt trailer yazıyoruz arkadaşlar. Bir, bir daha iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz ve buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın C T R L F dediğimiz zaman zaten buraya yukarı otomatik atacak. Enter'a bastığınızda otomatik olarak aşağı aratma yapıyor bu arada. Normalde ben buraya basıyorum. Windows on bire ufak ufak alışıyorum diyelim. Bakın yükümüzün ağırlığı altmış bir bin yedi yüz elli kiloymuş arkadaşlar. Ama bizim bununla hiç işimiz yok. Bakın burada her zaman ne koşul olursa olsun en alttaki yük sizin kargonuzdur arkadaşlar. Zaten burada bakın kargo lokomotif diye yazıyor. Sizin yapacağınız şey şu kodu C T R L C deyip kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyuna dönüyoruz. Bu yükten vazgeçiyoruz arkadaşlar. Vazgeçtikten sonra tekrardan oyunu kaydet diyoruz. Hatta şu şekilde de göstereyim. Bir dakika. Yük şu anda gitti. Sonra oyunu tekrardan kaydet diyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun kaydını aldık. Ondan sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Tekrardan burayı kırıyoruz. Kırdıktan sonra game dosyamızın içine tekrardan giriyoruz. Yani şu şekilde buradan geri giriyoruz. Game dosyamızın içine girdiğimizde arkadaşlar şu an ben kendi dosyamun içindeyim ama size yine en baştan göstereyim. Şuradan my alt Trailer yazıyoruz. Aşağı doğru aratıyoruz. Alt tire nameless çıkana kadar. Alt tire nameless çıktığında C T R L F diyoruz. Aşağı doğru bir daha arattığımızda dorsemizi zaten buluyoruz. Bakın kargo mas sıfıra düştü. Hani buradan isterseniz dorsenize ağırlığını da koymak istiyorsanız kaçtı? altmış bir bin yedi yüz elli kiloydu değil mi arkadaşlar? Sıfırı siliyoruz tabii ki baştaki. Buradan bir önceki videoda da bahsettiğim gibi dorsenin tonajını, hani yükümüzün ağırlığını ayarlıyoruz arkadaşlar. Hadi bu yükü altmış bir ton. Ben mesela yüz ton, iki yüz ton çekiyorum. Hep buradan çekiyorum arkadaşlar. Buradaki tonajı değiştirerek. Hadi bu dorse altmış bir ton olarak ayarlanmış olsun. Bakın otuz birinci satır az önce vardı, şu an yok. Biz ne yapıyoruz? C T R L F deyip burayı aratıp aksesuarların en altına iniyoruz. Buraya tık iki enter, az önce kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın aşağıda iki boşluk oldu. Bu boşluklardan birini silmemiz lazım. Tek boşluk olacak. O bizim canımızı sıkar. Buraya arkadaşlar nameless'ına bir yapıyoruz. Nameless'lar eşsiz olsun diye ne olur ne olmaz her zaman sonuna bir koyun. Sizin kendi kodladığınız nameless'ların sonuna her zaman bir koyun. Bir üstteki aksesuar zaten kayıtlı olduğu için yukarıda bulabileceğimizden dolayı yukarı arama yapıyoruz. Geldik buraya. Enter dedim. C T R L V dedim. Yapıştırdım buraya. Şuradaki aksesuar kısmını tekrar kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şuraya otuz bir dedik arkadaşlar. C T R L artı S ya da şuradan dosyayı direktman buradan kaydet yaparak kaydediyoruz arkadaşlar. Sonra oyun yükle diyoruz ve arkadaşlar balon yükü kodlama olayı aslında bu kadar basit. Şu anda sırtımızda altmış bir ton yükümüz var. Oraya kargo masa siz bunu yirmi ton yazarsanız yirmi ton olur. sıfır yazarsanız sıfır ton olur. Şu anda sırtımızda yükümüz var. Biz bunu dünyanın istediğimiz her yerine götürebiliriz şu anda. Bakın herhangi bir şekilde iş yok üzerimizde. Şu şekilde de gösterebilirim size. Bakın sol tarafta işler yok. Hatta istersek buradan yük piyasası deyip iş bakabiliriz. Ama ve lakin arkadaşlar şöyle bir detay var. Bu dorsenin boyasını veyahut da herhangi bir parçasını değiştirmeye çalışırsanız yük kaybolur. Bakın direkt yük kaybolur. Ben önceden aldım, o yüzden modifiye ettim dorseyi. Şimdi arkadaşlar geçelim ikinci olayımıza. İkinci olayımız arkadaşlar, geldik buraya dorse yöneticisine. Dorse alımı dedik. Ben bunu daha önce anlattım ama anlamayanlar varmış. Tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle herhangi bir dorseye gelelim. Şuradan bu dorseyi H C T tipinde seçiyoruz arkadaşlar. Bu arada direkt modifiyeli gibi geldi bana. Öyle mi? Yani tekerle falan boyalı geldi ön taraftaki. Garip. Neyse. Ee, herhangi bir şekilde boyama yapmayacağım. Hadi şu şekilde bir lastik atalım geçelim. Sadece kalsın. Şimdi arkadaşlar bu dorseyi satın alıyoruz. Tamam mı? Satın al dedik. Bu dorseyi bakın görüyorsunuz herhangi bir şekilde buradaki garajların hiçbirine koyamıyorum. Buradaki bir garaja koydum bu dorseyi.
Sonra arkadaşlar geliyoruz buradan tekrardan dorse yöneticisine. Üstümüzdeki dorseyi park ediyoruz. Bu, bu arada dorseyi park ettiğiniz zaman tekrar taktığınızda vesaire herhangi bir şekilde yükünüz kaybolmaz. Geldim bu dorseyi taktım arkadaşlar. Bizi bilmem ne şehrinde bekliyormuş. Tabii ki de biz onu orada beklemeyeceğiz. Biz şurada hemen sıfır kamerasıyla dorseyi sırtımıza getireceğiz. Şimdi arkadaşlar bu dorseyle, yani sizler de bilirsiniz. Hani bakın hızlı yolculukla sadece bu bölgeye ışınlanabiliyoruz. Bakın sadece buralara ışınlanabiliyoruz ama buralara herhangi bir şekilde ışınlanma işlemi yapamıyoruz. Peki bu sorunu nasıl çözeceğiz? Hani ben videolarda takır takır çiftli dorse, hatta üçlü de, hatta dörtlü beşli dorselerle bile her yere ışınlanırım, sıkıntı yok. Bunun çözümü arkadaşlar çok basit. Şuradan arkadaşlar geliyorsunuz. Bir tane bakın bu frigo dorse olduğu için frigo alacağım. Geliyoruz arkadaşlar, dorse alımı diyoruz. Marka, renk, koku hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bir tane frigo dorse alıyoruz. Gelelim şuraya. Bir tane frigofik gördüm sanki başta. Yok, perdeliymiş. Evet, sağda var. Şuradaki arkadaşlar dorseyi alalım. Hiçbir şey yapmıyorum. Direkt aldım dorseyi. Sonra agalar yapacağımız tek şey oyunu kaydet demek olacak. Oyunumuzu kaydediyoruz. Şuradan da dorse yöneticisinden de yeni aldığımız dorsenin plakasına bakalım. Neymiş? X A dört yüz kırk altı T M. Tekrar arkadaşlar şu eski save'i kapatalım. Kırdık bunu. Girdik içeriye. Ne demiştik? X A dört yüz kırk altı T M. X A dört yüz kırk altı T M arkadaşlar. Aşağı doğru bir aratma yaptık. Aracı şeyi bulduk. E, dorsenin plakasını bulduk. Trailer definition. Arkadaşlar trailer definition. Bunu C T R L C yapıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Trailer definition'ı kopyaladıktan sonra my alt trailer dedim. Şu i'ler küçük olacak. I'ler trailer dedim. Yukarıya arattım. Nameless'ımı buldum direkt. Elimle koymuş gibi. Bunu da tekrardan aşağı doğru bir aratma yapıyorum. Burayı bulduk. Arkadaşlar az önce kopyaladığımız kodu buraya C T R L V diyerek yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra C T R L S diyoruz ve şuradan oyun yükle yaparak arkadaşlar save dosyamıza tekrardan geri geliyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar bu dorseyle istediğimiz her yere bakın ismi H T C'den direktmen Frigo dorsaya çevrildi. Bu dorseyle istediğimiz her yere ışınlanabilir hale geliyoruz. Bakın şu şekilde de size gösterebilirim. Buradan bakın istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz ve bu dorseyi de artık şu şekilde garajlardan bu dorseyi artık istediğiniz garaja gönderebilirsiniz. Şuradan park edelim. Gönder diyelim. Bakın her, istediğiniz her garaja gönderebiliyorsunuz. Hadi Metz'e gönderelim.
Şu an Melis'teki garajımıza gönderdik. Bu kadar basit arkadaşlar aslında. Hani ee, çok soruyordunuz bunu. Yapamayan arkadaşlar vardı. Bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Ufak ufak dorselerimizi de güzel güzel kodluyoruz. Hani yükle alakalı takıldığınız nokta olursa arkadaşlar ee, bana tekrar yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Discord kanalım video açıklamasında zaten var. Discord kanalıma gelerek de direkt sesli olaraktan da yardımcı olmaya çalışırım. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çok emek veriyorum. Hepinize şimdiden sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.